Herkese yeni bir ETS'den selam arkadaşlar. Bugün patates soğan taşıyoruz. Patates soğanlarımız yüklendi. Tırımız var. Bugün Maz'la beraberiz. Görmüş olduğunuz gibi eski bir tırla beraber. Bugün patates soğan taşıyacağız abi. Hepiniz yeni video hoş geldiniz abi. Soğanlarımız, patateslerimiz yüklendi. Şöyle görüntüleri ufaktan, animasyonları bu şekilde. Yine tırsan dorsemiz var. Modlu bir dorse. Şöyle bir dorseyi göstereyim. Perdeler açılıyor. Kapaklar açtığınız zaman. Dorseyi böyle bıraktığınız zaman perdeler açılıyor. Sadece tek taraf açılıyor. Diğer tarafı açılmıyor. Bugün neredeyiz? Grand Utopia haritasındayız abi. Bugün Grand Utopia haritasında şöyle bir gezintiye çıkacağız diyebilirim. Buradan şöyle sol tarafa doğru gideceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam hemen şöyle bir tekrardan basayım. Dorseyi bir yükleyelim abi. Dorseyi taktığınızda direkt perde otomatik olarak kapanıyor. Dediğim gibi rotamız bu şekilde. Buradan böyle çıkacağız. Site diyen böyle bir rotamız var. 26 dakikalık bir rota. 26 diyorum ya. 28 dakikalık bir rota. Şöyle yapsam ha, çok karışıyor. Orayı bayağı bir dolaştırıyor. Şöyle dolaşalım, sıkıntı yok. Gitmediğimiz bir rota. Şöyle ister burayı kullanırız, ister burayı kullanırız ama şöyle gidersek biraz daha 22 dakikaya düşüyor. Rotamız biraz daha düşmüş oluyor mu? Yok, toplam 31 dakikaya düşüyor. Yani sıkıntı yok ya. Biraz gaza yükleniriz. Gidebildiğimiz yerlere kadar. Aracın içi bu şekilde. Artık araçları göstermiyorum. Yapılışını vesaire. Girip kendiniz yapabilirsiniz abi. ETS'yi de zaten birkaç gündür çekmiyoruz. Aracın sesi falan bayağı bir güzel yapılmış. Sevdiğim bir araç. Şöyle havalandıra havalandıra, süspansiyonlarını kaldıra kaldıra yollara çıkacağız. Kamerayı da biraz düzelttim gibi ama inşallah düzelmiştir. Ayarlarını falan yaptım. İki tane kornası var. Havalı, normal. Şöyle egzoz olayı da var. Bayağı bir güzel. Yaylanışlarını görüyorsunuz abi. Tek sıkıntısı navigasyonun olmaması. Navigasyon eklenmemiş. Sıkıntı yok. Biz de navigasyonu, kendi navigasyonumuzu kullanıyoruz. Farming'e yeni bir seri başladık. Ondan da bahsedeyim ufaktan. Başlamadan önce şurayı bir dönüş alayım.
Şimdi tır mı döndürüyorsun diyen arkadaşlar olacak. Evet, tır döndürüyoruz abi. Bu tır değil de ne? Kamyon. Retarderi mevcut. Aşağıdan yukarıya doğru gidiyor. Ayrı bir retarderi var. O da farklı bir retarder olmuş. Güzel. Bugün havalar soğuk. Niye öyle oldu ben anlamadım. Sabah soğuk oluyor. Öğleye doğru normal. Öğleden sonra yine soğuğa başlıyor. Tabi Mart ayındayız. Normal bunlar. Ama hiç kar yağmadı. Bu da ayrı bir olay. Polis abi devam et. Bak diğer iki polis abi bize yol verdi. Teşekkür ederiz. Derken oğlum Avrupa'dayız. Şimdi adamlara bir şey de diyemiyoruz. Öbürü sağ olsun bekledi de. Oradan da devam etmiş olalım. Şimdi bize kırmızı yanıyor ama ben geçeceğim. Burası tek şerit olduğu için fazla araç gelmiyor. A1 yoluna doğru devam abi. Orada mikserli abimiz var. O da soldan devam edecek. Kamyonmuş. Şimdi Farming'de dediğim gibi yeni bir seri başladık Erdal'la. Sizleri de bekleriz. Belki roleplay falan çevirebilirim. Orada gelip oynayabilirsiniz. Roleplay değil de gameplay tarzında yapmaya çalışıyoruz. Çünkü fazla ekibimiz yok. İki kişiyiz zaten. Neco da gelecekmiş. O gelirse 3 kişi oynuyoruz abi. Suyumuzu da içelim. Böyle yan tarafa da koyayım. Tırın sağına koydum suyu. Böyle Red Bull koyduk. <laughs> Geçen videonun birinde Tolga abi sağ olsun, buradan da selam olsun abime. Böyle sol aynayı açıyorum dedim. Yanlış hatırlamıyorsam 40 ayak kullanıyordum herhalde. Abi şöyle girerken şöyle bir oldu. Ulan bir önüme girdim. O kırmamla manevrayı çevirmem bir oldu. Yani inanın çok iyi dönüş sağladım. O da yazmış. Cam açacağım derken canımızdan olacaktık. Orada bayağı bir heyecanlandım falan. Buradan da selam olsun. Onu da bekliyoruz artık aramıza ama işleri yoğunmuş. Umarım gelir o da. İnşallah. Bekleriz ya. Gelip. Çünkü her gelene kapımız açık. Ona ayrı açık tabi.
Sağdaki villalar da çok iyi değil mi ya? Alacağım bir tane abi. Yaşayacaksın ıssız sakin. Keyfini çıkara çıkara oturacaksın yani. Burada biraz hızlı girdim ama sıkıntı yok. Farming'de de şöyle Farming diyorum ya. ET'de de şöyle bir ekiple oynasak güzel olur aslında. Uzun zamandır şeye de girmiyoruz. Online'a da girmiyoruz. Online'a da oynamıyorum.
Döner kavşakta bir çıkış yapın.
Oğlum sinyalini baştan versene.
Şimdiki çıkışı yapın.
Yalnız tırın önünü birden kaldırıyor ya. O çok hoşuma gidiyor ya. Aracın da görüntüsü bu şekilde dostlar. Şöyle dışarıdan kasalı dorsemiz. Kapalı kasa. 22 tonluk patates soğan taşıyoruz. Bugün patates soğanları mekana götürüyoruz abi. Bugün acil gel dediler.
Şeritte bir çıkış yapın.
Biz de geldik. Bu arada kötü bir haberim var. Tespihim düştü abi. Biz tespihsiz oynayamayız. Şöyle ah aldım. Kamyoncunun en önemli ayrıntılarından birisi, özelliklerinden birisi tespihinin elinde olması.
Şimdiki çıkış yapın. Düz ilerleyin.
Burada ne kadar karışık yol lan. Alttan aşağı inebiliyoruz mu acaba? Biz şu yola geleceğiz herhalde. Köprünün altından şu karşı yola ineceğiz. Buradan direkt soldan insem olmaz mı? Vallahi bilmiyorum dostlar şimdi.
Döner kavşakta üçüncü çıkış yapın.
Yolda uzak. Aslında biraz rotardar sesiyle de oynasak güzel olacak da. Rotardarı kaldıralım.
Şimdiki çıkış yapın.
Bir sonraki çıkışa girin diyor ablamız. Girelim ablam. Sağ tarafta da mini bir ayna var. Şey ayna diyorum ya, ekran varmış. Şöyle sarı. Görmüş olduğunuz gibi. Her şeyi gösteriyor. Allah'a şükür. 28 dereceymiş bugün hava. Biz niye üşüyoruz o zaman?
Tours diye bir yer varmış. Oraya doğru devam ediyoruz abi. Tours'a. İlginç. İngilizce olsaydı söylerdik ama İngilizce değil.
Soldan.
Ne yazıyor da bakalım. Tours yazıyor. Bizim okumamızca. Site'ın floor. Şimdi adamlar diyor ki ulan bu ne biçim İngilizce? <laughs> Nereden çıktı bu İngilizce? Böyle İngilizce mi olur? Abi yazıyor işte daha. Biz de okuyun. Bizi yormayın. Bizim İngilizcemiz de bu kadar. Erdal olsaydı yani hay hu hay hu bir şeyler dedi o dün video çekiyoruz. Ben hiçbir şey söylemedim ha. Adam bir yandan başladı hay hu hu etti. Lan dedim ne diyorsun? İngilizce. Allah'ım ya. Bazen böyle çılgınlıkları tutuyor onda. Ona da bir şey diyemiyoruz. Avrupa görmemiş adam. Ne yapayım ben şimdi, Avrupa'ya mı çağırayım? Biz de görmedik de. Biz en azından gidiyoruz. Tabii oyunda. Gerçekte değil yani. Şu an hızımız 71-72'ye doğru çıkıyor. Yani böyle bir hızla seyir haline devam ediyor. Sonuçta 22 tonluk bir yükümüz var. 11-12 dakikalıkta bir videomuz olmuş. Güzel bir video oldu. Daha benim 21 kilometre yolum var. 21 dakikalıkta bir yol var. Zaten Grand Utopia haritası birebir ölçekli. Burada da hafif tatlı bir rampa varmış. Orayı da çıktık. Sağ sağlam şükür. Orada da bir uyarı var bizim için. Hızımızı keselim abi. Çünkü sağdan gireceğiz. Birinci sağ değil, ikinci sağ herhalde. Aynen. Şöyle. Doğruymuş gireceğim yer. Öyle rotaya doğru devam.
Soldan.
Sol tarafa doğru geçmeyelim çünkü araçlar geçiyor.
Bizi yine sola döndürüyormuş lan bu. Ben geçmeyelim dedim ama ısrarla beni sola çektiler. Yapacak bir şey yok abi. Bak sağ tarafta da gizli yolu bulmuşum. Buradan gelen bir tırcı abimiz var. Yavaşlayalım. Ona da engel olmasın. Gelen yoksa sağdan sağdan devam. Bir abimiz sağdan devam etti. Diğer abimiz soldan devam ediyor. Biz de soldan son sürat devam abi. Onun yükü az herhalde. Benim tırın arka tekerleri <laughs> havada gidiyor sanki şu an. Tır böyle gidiyor. Biraz daha verirsem ayarı devrileceğiz. Biraz gaza basayım da. Zaten hız sınırımız 90. 90'a kadar devam abi. Bugün de evdeyiz. Evde olduğumuz için dedim bir video çekelim. Sallana sallana gidiyoruz abi. Sallana sallana devam ki. 19 dakikalık bir rotamız kaldı. İleride radar varmış. Ben hız sınırımı 89'a sabitledim. Şu an kendi gidiyor diyebilirim. İleride radar varmış kamyoncu, yavaş git. Bir ayak kaşıntısı yaptı. Şimdi diyecekler ki bu arabada hız sınırlayıcı var mı? Koltuğu da ne kadar ileri çekmişim, şuna bak. Diğeri nerede, benim koltuk nerede? Boyumuz kısa olduğu için mi acaba? Camlar açılıyor mu? Oo, tırın camları açılıyor. Biraz hava alalım ya. Solda da bir tane kablo var. Öyle. Malum geçen ayna kırıldı. Bu normalde elektrikliydi. Kırılınca böyle kaldık. Yapacak bir şey yok. Bak sağ tarafta hiçbir sıkıntı yok. Kütür kütür çalışıyor. Bunu mecbur yaptırmamız lazım da artık ne zaman yaptırırız inanın bilmiyorum.
İleride bir trafik. Testacı akıllılık yaptı. Diğer testlerin arkasına girdi ama beni de biraz sıkıntıya soktu diyebilirim. Araba gelmeseydi ben sağ tarafa tekrardan geçiş yapacaktım ama arabalar geliyor ya. Böyle geçeyim de. Onlar devam etsin abi. Biz zaten tır olduğumuz için fazla hızlanamıyoruz. Hızlanamadığımız için de fazla ağırlığa gerek yok diye düşünüyorum. Ama her tırcının altında yatan bir tır vardır. O tırı canlandırmamız lazım. Biraz gaza yüklendim. Hafiften bir sallantıyı görebiliyorsunuz. Ben videoda fazla bir sallantı gözükmüyor ama bende şu an gerçekte iyi bir sallantı var. Çünkü gaza yüklendim. 84 kilometreye kadar çıktım. Önümüzde hafiften bir trafik görüyorum. İşte o trafik. Bu trafik olabilir. Yavaş gidin. Geliyorum. Buraları şöyle bir hızlandıralım abi. Renault'u bile geçti be. Helal olsun Maz'a. Normalde bu Kamaz'dı. Maz yapmışlar. Maz 70. 70. yılın aracım acaba? Bilenler yoruma yazsın abi. Bu kaç model? Üretim tarihini bir alalım. Ben bilmiyorum. Keşke baksaydım. Hatta şöyle bir bakalım. Maz kaç? Maz kaç yaşında diyelim. Maz adamı söylüyor bize.
Tabi araç kullanırken de fazla fazla hıza gerek yok. Güzel bir köprüden geçiyordu abi. Oğlum Master kaç yaşında diyor, çıkmıyor ya. Kaç yılında çıktı? Şöyle bir bakalım. 63-17 diyor. Bu yurt dışı bir araçmış zaten. 1944 yılında 16 Temmuz 1944 yılında çıkmış arkadaşlar. Ay maşallah. Dedemin yaşında diyebilirim. Zaten dede bir araç. Şöyle de gösterirsem dede olduğunu görüyorsun. Şuradan girip çıksam nasıl olur? Vay be. 44 doğumlu yaşlı bir dedeyle seyahat etmedik demeyiz abi. Toyotacı devam et. İleride bir trafik var. Yolu da kapatmışlar abi. İnşallah sağdan giriş vardır. Ben şimdi sağdan döneceğim. Toyota'nın rengi de güzel ya. Baksana yeşil yeşil. Polis şakalarımızı taktım. Onlarla beraber trafiğe çıktık abi. Polis olduğumuz belli olsun.
Bir tane de çakar koyacağız buraya. Dorse bu şekilde ışıklandırma vesaire yaptırabiliyor. Bilginiz olsun dostlar. Şöyle led farları falan var. İnşallah gideceğiz. Yolun arkasından bir bağlantı kuracağız diye düşünüyorum. O bu yolu da niye kapatmıştınız? Buna bak ya. Kapatılacak zaman değil ha. Şu an kapatılacak hiç zaman değil. Bir tane araç orada durmuş bekliyor. Hala geçeceğiz. Biraz daha ilerlerse ben sağdan girerim de. Oradan döner mi diyeceğim de. Trafiğin de içine ettiler. Mecbur. Şu şekilde bir oynama yapacağım. Öndeki araba kaza yapmış. Aa, ikisi duruyor. Ora karışık abi. Orada biraz zor devam ederler diye düşünüyorum. Yol zaten zorunu bu tarafa veriyormuş. Düz devam ettirmiyor. Buradan sonra yol serbestmiş. İnşallah serbesttir. Ben kendimi tam sağa attım.
Solda.
Buradan da sol abi. <laughs> O trafik biraz geç gelir gibime geliyor. Karavanlı abiye bak. Bana bak, gördüm. Karavanlı abi orada takılıyor. Normalde videoyu keserek devam ettirecektim. Şu arayı sizlere göstermek istedim. Şu orman manzarası gerçekten muhteşem abi.
Sağ tarafım orman, sol tarafım orman. Mis. Bütün oksijeni alaraktan devam ediyoruz. Bir 10 kilometrelik bir şey, 6 kilometre 10 dakikalık bir yolum var. Grandtopia birebir ölçekte olduğu için fazla uzun olsun istemiyorum video. O yüzden seyir halinde devam ediyoruz abi.
Çıkışı.
Evet dostlar. Güzel bir rotadan çıkıyoruz şu an. Bir şehre girdik. Oradan devam edeceğim. 2 kilometrelik bir yolum kaldı. Dedim orada da videoya gireyim. 5 dakika gösteriyor ama onu biraz hızlandırırız belki. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir sohbetti. Ben keyif aldım rotada. Umarım sizler de almışsınızdır. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı unutmayın abi. Şimdiden teşekkür ederim. Oh, vallahi rahatladım ya. ETS kullanmayalı, daha doğrusu tır kullanmayalı bayağı bir uzun zaman oldu. 6 ya da 5 tane video farming çektim.
Sağ.
Ondan sonra ETS oynadım.
Sağ.
Direksiyonu kaldır indir biraz zor oluyor. O yüzden
Sağ çıkışı.
fazla uğraşmak istemiyorum da. Ama ETS'nin yeri de bir ayrı olduğu için hani bırakamıyorum dostlar. İnanın hani bu <laughs> ETS oynayanlar ya tır kullanmayı isteyenler gerçekten çok çok iyi anlar benim. Peki biz elim modda gelmişiz de soldan devam ettiğimiz zaman devam edemiyor mu oraya?
Sağ.
Ben orayı kullanacağım abi. Bak usta tamirci orada bana bu rotayı niye vermiyor?
Tekrar sağ. Lütfen yolun dönüş.
Bu rotayı vermemesinin sebebi niye oldu anlaşıldı abi. Yani dar olduğu için bence. Aa, buradan girilmez varmış.
Bir de buraya girmiyormuş.
Tekrar
Bak sen o zaman işe.
Sola geri dön.
Yok giriyor vallahi. Çatır çutur da geldim ha. Evet dostlar. Rotamıza geldik. Buradan sonra bırakırım ben. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.